Al al al.
Hakan!
Geç.
Ne oluyor burada? Nerede Mesut?
İçeride galiba. Biz Hüsnü abiyle daldık ama.
Bulamadık onu.
Hüsnü nerede?
İçeriden çıkmadı mı ya? Ben görmedim.
Ben de görmedim. Girip bakalım abi.
Hadi.
Arkadaşlar sakin olun. Biz içeri kimseyi almıyoruz. Müdahale bizde.
Bizim ekibimiz içeride. Çekilecek misin sen?
Kimseyi kesinlikle içeri almıyoruz. Yardımcı olun lütfen.
Ya sen anlamadın galiba.
Tamam beyler, tamam, sakin olun. Sakin olun.
Mesut'la Hüsnü içerideler mi? Emin misiniz?
O halde içeri kimse giremez müdürüm.
Ne yani ya? Kurtulacak. Abilerimiz yanarak ölecek mi içeride?
Böyle iş mi olur be?
Allah aşkına sakin olun.
Kardeşim neredesin? <coughs> Kardeşim. Mesut ses ver lan. Neredesin? Mesut kalk. Allah kahretsin. Mesut kalk. Mesut kalk, kalk, çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım, kalk. Bana bak Mesut, ölünmez oğlum böyle. Hadi. Hadi bana bak, uyan. Uyan. Uyan Mesut hadi. Uyan. Mesut uyan.
Tamam, bizi sokmuyorsun içeri. Sizden kimse var mı içeride peki?
Şu anda durumu bilmiyoruz. İçeride önlem almadan içeri girmek yasak.
Arkadaşlarımız içeride, o ne olacak?
Müdürüm ben polislik yapmıyorum. Siz de itfaiyecilik yapmayın. Yangını kontrol altına alıp soğutma çalışmasından sonra içeri alabiliriz. Lütfen geride durun. Yardımcı olun bize. Lütfen.
Ya bırak ya.
Sayın seyirciler, bu akşam saat
Ya.
Bu ne böyle?
Abi!
Ne oluyor ya?
Mesut abi! Hüsnü abi!
Mesut!
Geri çekilin.
Hüsnü!
Geri çekilin lütfen. Lütfen geri çekilin. Herkes geriye çekilsin. Geri çekilin. Hadi geri çekilin.
Geberip gidemeyiz lan, hadi uyan. Hadi oğlum. Hadi kalk oğlum, kalk. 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 Bas şu ayağını yere, bas. Bas.
Usta.
Aç lan şu gözünü, hadi çıkalım şuradan.
Usta. Bırak beni, bırak. Usta.
Bırakamam seni. Bırakmam. <coughs> Bırakmam, kalk.
Usta ben kalayım. Hadi. Hadi sen çık hadi.
Seni burada bırakanın Allah belasını versin, tamam mı? Yürü. Yürü dayan. Hadi, hadi bas şu ayağını. Az kaldı. Bas.
Tunç için. Hadi bak bir canımız gitti, geride kaç canımız daha var usta. Hadi ne olursun hadi.
Bir bırakmadım be.
Hadi. Tamam.
Ölelim.
Hadi yürü. Hadi hadi.
Çıkıyorlar.
Dur.
Abi!
Çıkıyorlar.
Mesut.
Abi geliyorlar!
Hüsnü.
Geliyorlar! Gel gel gel. Gel abi gel.
Abi! Abi!